Gibi asıl olan yangınların çıkmamasını sağlamak. İşte bu anlamda sizlere bugün buraya geldik. Eminim buradan ayrılırken çok iyi şeyler öğrendiğinizi kendiniz zaten farkına varacaksınız. Evet, itfaiyemizi tanıyalım. Yangınlar görevimizin sadece bir parçası. Nedir bunlar? İşte insanlar yangınlarda mahsur kalabilir, ateş, duman onları etkileyebilir. Onları kurtarmak. Çok yoğun bir trafik kazasına gidiyoruz. Yılda 500 kadar bir kazaya başvuru gidip orada kurtarmalar yapıyoruz. Çok yoğun bir şekilde biliyorsunuz deprem bölgesinde yer alıyoruz. Her an büyük bir deprem olabilir. İnsanlar enkaz altında kalabilir. İnsanların yerini belirleyen dijital güzel aletlerimiz var. Hızlı bir şekilde insanların yerini belirleyerek sıkıştıkları yerden kurtarıp hastaneye göndermek bizim bir diğer görevimiz. Çok yoğun yağışlarda sel suları maalesef her tarafı basabiliyor. İşte sel sularına mücadele etmek, orada etkilenen vatandaşlara yardımcı olmak bizim bir diğer görevimiz. Fırtınalı havalarda ağaçlar devrilir, çatılar uçar, bacalar yıkılır, teller kopar. Çok yoğun çalıştığımız bir diğer ortamdır. Toprak kaymaları veya çığ düşebilir. İnsanlar bu tür şeylerin altında kalabilirler. Onların bulunması da bizim bir diğer görevimiz. Bulunması için balık adam ekiplerimiz var. İnsanlar veya çeşitli canlılar doğada başı belaya girebiliyor, kaybolabiliyorlar veyahut da orada yaralanıp yardım isteyebiliyorlar. İşte kaybolanların bulunması, onların oradan kurtarılması bizim bir diğer görevimiz. Birçok fabrika var. Fabrikalarda kullanılan çeşitli tehlikeli kimyasallar var. Zaman zaman sızıntı veya da yangın çıkabiliyor. İnsanları etkilememesi için bu tür kimyasal olaylara müdahale etmek itfaiyeci abilerinizin bir diğer görevi. Bakın daha birçok görevimiz var. Bugün görev saymakla burada vakit geçirmeyeceğim. Ama tek ortak nokta, bütün bu görevlerde çıkarılan tek ortak nokta tedbir. Gerekli tedbirleri alırsak o olayın başımıza gelme olasılığını en az da tutarız. Görüyorsunuz bu bir video. Deneme amaçlı çekilmiş video. Tabii evde bunu asla denemiyorsunuz. Yoksa evinizi yakarsınız.
Elimizi yakmayın.
Görüyorsunuz bakın koltuğun üzerine küçük bir yangın. Eminim hepiniz şu anda bu yangının üzerine bir bardak su atarak söndürebilirsiniz. Veya işte büyük bir bezi üzerine örterek onu boğarak söndürebilirsiniz. Bunu hepiniz yapabilirsiniz. İşte bu başlangıç yangınını müdahale etmezseniz yangın çok büyüyecektir. Çünkü yangın bir ters piramittir. Gittikçe katlanarak büyür. Sadece itfaiyeci abilerinize işinizi bırakırsanız itfaiye genelde gelişmiş yangınlarla karşılaşır. Biraz sonra bunun neden olduğunu anlayacaksınız. Çünkü yangın çok kısa süre içerisinde her tarafı kaplayacaktır.
Evet, itfaiyemiz oldukça bu konuda başarılı. Çok kısa sürede olay yerine intikal edip olaylara müdahale eder. Şehir merkezinde biz 7 ayrı yerdeyiz. Şehir genelinde 50, 52 ayrı yerdeyiz. Bunun amacı ilk müdahaleyi bir an önce yapmak. Ama bakın giderek yangın büyüyor. Hala yangın başlangıç aşamasında, biraz sonra gelişme aşamasına geçecek. Giderek de büyümekte. Artık bundan sonra sürekli ısı da üretecek. Zehirli dumanlar sizin oraya yaklaşmanızı da engelleyecek. Zemine yakın hareket edeceğiz. Çünkü zeminde ısı ve zehirli gazlar daha az, en önemlisi görüş daha net. Vatandaşın mal kaybını önlemek tabii ki itfaiyemizin görevi. Evler yanabilir, iş yerleri, fabrikalar yanabilir. Otomobiller durumda eşyaların dağılımına, durumuna ve cinsine göre 3 dakika olabilir. Genelde 4 dakika değildir. Vaktiniz yok. Eğer bu bir akaryakıt veya gaz yangını olsaydı bu 2 dakikalık süreç 1 saniye olacaktı, hiçbir şey yapamayacaktınız. Evet, yangın çok tehlikeli. İnsanlar bazen kaçamayabilir, hayatlarını kaybedebilirler. İnsanlar onun için hayatlarını kaybediyor. Yoksa yangın, insanlar kaçabiliriz diye bir yanlış düşünce var. Maalesef doğru bir düşünce değil. İnsanlar maalesef yangınlarda hayatlarını kaybediyorlar. Bir tane, tamam, ellerinizi indirebilirsiniz. Ellerinizi indirin. Şimdi bir soru daha soracağım. Bakın duman, gaz alarmı değil. Kimin evinde duman alarmı var? Duman. Gaz alarmı değil. Duman alarmından bahsediyorum. Birkaç kişi. Ellerinizi indirebilirsiniz. Şimdi çocuklar, yangını önce görmeniz lazım. Görmeniz veya duymanız lazım ki gidip hemen söndürebilirsiniz. Sadece yangın söndürme cihazının olması çok da fazla bir şey ifade etmez. Özellikle gece yangınları ölümlü yangınlar. Neden? Çünkü insanlar uyuyorlar. Uykuda yangına yakalanıyorlar. Kaçacak kadar dahi zaman bulamayabiliyorlar. Orada sıkışıp duman ve alev onları etkileyerek hayatlarını maalesef ellerine alıyor. Ediyorlar. Sizin bugün buradan eve gittiğinizde size düşen en büyük görev ailenizin yangın güvenliğini oluşturmak. Bakın 100 liranın ucunda. 100 lira bile yapmıyor. İnsanlar yangın söndürme cihazı yok, duman alarmı yok, savunmasızsınız. Gece herhangi bir yangın çıkarsa orada mahsur kalmamanızın hiçbir